Şöyle abi kardeş dertleşmeyeli bayağı bir vakit oldu.
Allah bize bir daha ayrılık göstermesin.
Amin İnşallah. Ben geçmişi konuşmak istemiyorum abi.
Konuşmayalım zaten Ömer.
Asıl benim sana söylemek istediğim başka bir konu var.
İnşallah bildiğim yerdendir.
Aşk.
Hah, tam adamına geldin.
Abi biz Kıvılcım'la tekrar bir aradayız.
Onu anladık zaten.
Biliyorsun bayağıdır ayrıydık ama ayrı yapamıyoruz biz.
Siz galiba birlikte de yapamıyorsunuz ama siz bilirsiniz.
Ya abi tam olarak öyle değil de şöyle söyleyeyim. Kıvılcım'la olan aşkımız biraz farklıydı bizim. Yani aşkın yanında çok ciddi de bir dostluğumuz vardı. O kadar olay oldu, kavga, gürültü vesaire filan ama dostluğumuza hiçbir şekilde zeval gelmedi.
Ömerciğim, sevgiliden dost olmaz.
E biz olduk abi işte.
Ama işte birbirlerine karşı özel hisleri olan insanlar arkadaş olamıyor. Sizinki daha ziyade yeniden birlikte olabilmek için arkadaşlığı sürdürmekti. Yani umut
Hiç bu tarafından bakmamıştım. Haklısın aslında ama neticede biz Kıvılcım'la tekrar başladık gibi.
gibi gibisine.
Ya şöyle abi, Kıvılcım tekrar evlenmek istemiyor açıkçası. Sonuçta ilk kere evlendik, boşandık. Ona da hak veriyorum. Ama ne bileyim, nikahsız bir şekilde aynı evde olmak bana da biraz garip geliyor. Ya bir şey ya vardır ya yoktur, öyle değil mi?
Ömerciğim sen de anlamaya çalışacaksın. Çünkü çok zor şeyler yaşadı kadın.
Abi, o yüzden söylüyorum zaten yani. Ben de bir daha kötü şeyler yaşamak istemiyorum. Ayrıca asla Kıvılcım bir daha kaybetmek istemem.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kaybetme zaten. Aşk insanın hayatında çok ender karşılaştığı bir durum. Ben de mesela sadece Alev var. Onun da kıymetini kaybettikten sonra anladım.
Abi sen yengemi hiç sevmedin mi? Yani aynı evde bu şekilde yaşamak çok zor değil mi?
Olur mu öyle şey Ömer? Sevmemek ne demek? Pembe Hanım benim hayatımdaki en önemli insanlardan, en değerlerinden biri. Ama bizim sevgimiz daha ziyade böyle işbirliği, ortaklık gibi bir şey. Aşk meşk bizde hiç olmadı.
Anlıyorum.
Diyeceğim o ki evlilik mevlilik diye tutturup kafayı takıp Kıvılcım Hanım'ı bir kere daha kaybetme. Su akar yolunu bulur. Sen sevdiğinle birlikte olduğun zamanın değerini bil yeter. Giden gelmiyor çünkü.
Haklısın abi.
<laughs>